Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Şimdi bu videoyu çekmemin sebebi e, iki bin dört model Kia Rio'nun e, cam motoru bu. Yani sol elektrikli cam motoru. E, kimdi? Şimdi şöyle bir şey var. Şu parça şuradan kırılmış. Dün e, hava soğuktu biraz. E, açtığımda buradan kırıldı. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Şimdi buradan kırıldı. Buradan kırılınca tabii camı kapatamadık. Ee, ben de kendi imkanlarımla söktüm şeyi. Nedir o? Ee, parçayı. Parçayı sordum, soruşturdum çıkmacılara. İşte yedekçilere sordum. Herkese sordum. bin beş yüz lira, bin üç yüz lira, bin iki yüz elli lira o civarda fiyat veriyorlar. Orijinal diyorlar. İşte bu parçaya. Kırılan parça şu. Kırılan parça bu. Yani parça buradan kırılmış. Şöyle. Yani şuraya. Şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Parça geldi, geliyor böyle. Şu e, gerdirme teli de, yani bu bir tel şurada var. İçeride gidiyor. Bir tel de burada var. Gerdirme teli de, yani bu camı yukarı çekme, indirme teli işe yarayan tel de buradan geliyor böyle. Görevini yapıyor. Ama burası kırıldığı için şu an görevini yapamıyor. Ben buna e, ya bunu buraya monta montaj yapmayı düşünüyorum. Böyle bir şu şekilde falan. Yani şu şekilde falan ya şuradan şuradan deleceğim. E, şuradan deleceğim, vida falan atacağım. Ya da e, bunu komple iptal edip, bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey, bir parça uydurup e, telin buradan çalışmasını sağlayacağım. E, bunun tamiri de yok yani. Hani insanlar diyor ki yani ben uğraşamam, ben tamir edemem diyor. Ben kendi kafamdan böyle bir şey e, tasarlıyorum. Hani olursa eğer ki e, yaparım, e, her şey normal çalışırsa tekrardan bir video çekerim. Sizlerle paylaşırım. Demek istediğim, bu videoyu niye çekiyorum? Arkadaşlar e, parçayı hani diyelim ki bu sıkıntıyı yaşadınız. Kışın e, aracınızın, araç ne olursa olsun fark etmez. Kış döneminde olduğu için camlar buz tutuyor. Lastikler buz tutuyor. Buna e, nasıl bir çözüm üretebilirsiniz? Yani e, mesela haftada bir defa ya da iki haftada bir defa hafiften bir W D kırkla cam lastiklerin etrafını yağlayabilirsiniz. Kapı deliklerinden sıkın. E, şey anahtar deliklerinden sıkın. Hiç bir zararı olmaz bunun. E, lastik kenarlarına sıkın. E, camınız rahat çalışır, donmaz. E, Dolayısıyla hani bu, bu sorunu yaşamazsınız böyle olunca. Bu kırmaz. Mesela bu benim camıma ben aklıma gelmedi böyle bir şey. Hani V D kırklasaydım camlarımı <clears throat> donmazdı camım. Donmadığı için de bu kırılmazdı yani. <clears throat> Donma oldu. Donma olunca bu kırdı. Zorladı camı. Patadan kırmış yani. Neyse şimdi e, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Tekrardan bir e, video çekmeye çalışacağım. İnşallah umduğum gibi olur. Hani çok büyük para yani bin beş yüz lira, bin iki yüz lira. E, baktığınız zaman küçücük parça ama artık fiyatlar malum yani. Parçaların yanına yaklaşılmıyor. Kendi imkanlarımla bir şey yapmaya çalışacağım. Bu videoyu da çekmemin amacı e, insanlara birazcık faydamız olsun. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. E, maksat burada birbirimize yardımımız olsun. Faydalı şeyler üretelim. E, önce bir sökün, bakın, kendiniz bakın neresi kırılmış, e, nasıl yaparım, kimden e, nasıl bir yardım alırım diye bir değerlendirin. Ondan sonra cebinizdeki parayı harcamaya karar verin. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.